Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte şey hmm, komut bloklarıyla böyle düz giden yürü, düz yürüyen merdiveni yapacağız. Dümdüz gidiyor. Şu hani metrolardaki olan yürüme, yürüyen merdiveni göstereceğim. Ama dümdüz olanı. Başta malzememizi alalım. Malzememizi alalım ilk başta arkadaşlar. Ee, sonra kuvars biliyor ya da istediğiniz blok her, her hangi blok. Sonra arkadaşlar bu şey takılan şeysinden bir yere basın plakası alan ben bunu almak istiyorum arkadaşlar. Siz isterseniz şunu alabilirsiniz. Şu tanesini ben bunu aldım. Tamam. Bir tane de şey alalım. Demir, demir falan. Demir tamam. Tamam. Ha. Bir tane de e, ha burada koordinatlar açık olacak arkadaşlar. Yoksa olmaz. Lan. Lan. Ha. Tamam. E, Fatih. Ha. Şaş işaret bir gelsin arkadaşlar. Ha. Give et p command block gelecek arkadaşlar. Biraz gelecek. Ha, geldim. Komutlarımız geldi. Tamam. Tamam arkadaşlar. İlk başta böyle katalım. Sonra komutları böyle yapalım. Böyle. Lan. Bir dakika arkadaşlar. Lan. Yani ya.
Arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Yani bu kadar yapmak yeter arkadaşlar. Tamam, bu kadar yeter arkadaşlar. Güzel. Tamam. Burada da süsleyebilirsiniz. Şöyle. Süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Tam yürüyen merdiven. Yürüyen merdiven arkadaşlar. Demirlerle yapabilirsiniz. Ben yapacağım. Tamam. Tamam. Şimdi buradaki koordinatını yazalım arkadaşlar. Neymiş koordinatımız? Ee, bakayım. Ee, Eksi iki dört sıfır. T P T P Et P eksi iki dört sıfır. Tamam. Kapatalım. Basit mi koyalım. Ama bakın çok basit aslında. Bakın. Şimdi başladı arkadaşlar. Heh. Tamam. Şimdiki bu, buradaki koordinatı alalım arkadaşlar. Böyle bloklar, icatlar gelmesini istiyorsanız yorumlara şey yazın. doksan dokuz yazın. Tamam. Şimdi şu tarafı bakalım. Neymiş bu şarjımız kaç? İyi, yeter ya, biraz daha az kaldı. Eksi üç dört sıfır. Eksi üç dört sıfır. Tamam. Arkadaşlar az kaldı. dört sıfır. T P. Evet.
X üç dört sıfır. <laughs> Ay, çok güzel oldu. Ama siz de bu kadar uzatabilirsiniz. Hmm. Lan çok güzel oldu. Vallahi. Ben beğendim bu sistemi. Allah'ım ya. Çok yanlış bir şey yaptım. Hı. Bu tarafa belirleyeceğiz şimdi. Çok iyi oldu. Size diyeyim arkadaşlar ben. Neymiş koordinatımız? X dört dört sıfır. X dört dört sıfır. T P T P Evet. P lan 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 dört dört sıfır. Tamam, bitti. Şöyle koyalım bir tane. Ah, çok iyi oldu. Ama ben çok güzel oldu. Neyse. Bu kadar da yapamıyorum. Basit. Hani dümdüz bir şey. Bakın. Buna bu metrodaki şey arkadaşlar. Geri gidemiyorsun sana. Sıkıntı var. Neyse. Videomuz bitti arkadaşlar. Bu sistemi metrolarınızda kullanabilirsiniz. Veya iş, işlerde, bankalarda falan kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm. Görüşürüz.
But that's alright. Hush.